Hocam hafta sonu çok önemli bir maç oynayacaksınız.
Evet.
dokuzda dokuz puana sahip Buldan Belediyespor'la. E, ikiniz de aynı puana sahipsiniz.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz?
Ya tabii her şeyden önce iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, iki takım da dediğin gibi üç maçını kazanmış. dokuzar puanla şu anda e, playoff'un zirvesinde olan iki takımdan e, bahsediyoruz. E, tabii öncelikle şeye değinmek istiyorum abi. <laughs> E, birazcık maç ritmini, maç motivasyonunu tam kazanmışken araya e, bir taraftan seçimler, arkasına bir hafta oynayıp tekrar bayram tatili girince ya bizim için aslında tam böyle e, ritmi yakaladık derken bir anda yine tatil girdi. Grup aşamasında da aslında e, çekilen iki takımın fikstür, fikstürde olması e, zaman zaman bizi tam ritmi yakalamışken birazcık motivasyonu e, arttıracağımız zaman <laughs> tam tersi oldu. Ama sonuçta e, çıkacağız. E, iyi bir doksan dakika olacağını düşünüyorum. E, iyi hazırlandık. Buraya kadar sonuçta e, ligin başından beri çocuklara söylediğim hep aynı şeyler. Bizim için rakip fark etmiyor. Yani bugün grup aşamasında oynadığımız e, grup sonuncusu da olsa, grup birincisi de olsa rakibin fark etmediği sahada e, kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık. Hem grup aşamasında hem playoff'larda. E, buna da devam etmeyi düşünüyoruz. Tabii e, biliyorsun bu maçların zorluk derecesi abi biraz da fazla. Ona göre hazırlanıyoruz. Hem oyuncularımız hem bizler dersimize iyi çalışıyoruz. İyi çalışmak zorundayız. Kendilerine de söylüyorum. Dolayısıyla hafta sonu inşallah hem iyi oyun hem güzel bir futbolla kazanan taraf elbette ki olmak istiyoruz. Ama saha içinde de kazananın her zaman fair play olmasını diliyorum. İyi maça gelen seyircilere iyi bir oyunla, her iki tarafında iyi bir mücadeleyle iyi bir maç izleteceğini düşünüyorum.